Herkese merhaba arkadaşlar. MasterChef Türkiye'nin jüri üyelerinden olan Somer Sivrioğlu katıldığı bir yayında yaptığı cinsel ilişki yorumuyla dikkat çekti. Somer Şef'in cinsel ilişki açıklamasını gören Arto, ünlü şefe şoke eden sözler söyledi. MasterChef Türkiye'de jüri koltuğunda oturan Somer Sivrioğlu son açıklamasıyla gündem oldu. Somer Şef katıldığı bir yayında "Yemek benim için büyük bir tutku. Yemek yapmak ruhumu besliyor. Doğru yemek insana müthiş bir haz verir. İyi yemek yaparsan iyi sekse faydası olur" sözleriyle oldukça dikkat çekti. Arto ise bu sözleri duyunca çıldırdı. Geçtiğimiz yıl yirmi senelik hayat arkadaşıyla yollarını ayıran ünlü şef yeni bir aşka yelken açmıştı. Genç sevgilisiyle aşkını gözlerden uzak yaşayan Somer Sivrioğlu'nun sözlerini duyan Arto şunları söyledi. Ya sen ünlü olmasan acaba sana kim bakardı? Bırak Allah aşkına, ünlü olmasan şu sıfatla ne olabilirdim? Karını aldattın, oradaki çalışan kadınla. Daha ne rezillikler olabilir belli değil. Sonuç olarak bunları konuşabilecek durumum var mı ya dedi. Siz Arto'nun ve Somer Şef'in bu düşünceleri hakkında neler düşünüyorsunuz? Fikir ve düşüncelerinizi aşağıda yorumlarda belirtmeyi unutmayın. MasterChef'le ilgili en güncel bilgilerden ilk haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça